Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Cuma tahminleri için Barrio ile beraber sizlerleyiz arkadaşlar. İki futbol, iki tane de basketboldan maçları seçti Barrio. Bu dört maçı sizlere yorumlayacağız. Herkese hoş geldiniz diyelim. Barrio hoş geldin.
Hoş bulduk Keşko'yun herkese selamlar. Evet, milli maç arası ancak e, futbolda hazırlık maçları başladı. Devam edecek hafta sonunda basketbolda da Euroleague bülteni e, çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu hafta çift maç haftasıydı. E, Salı, çarşamba günleri te-, e, Telegram'da gayet güzel sonuçlar elde ettik Euroleague'de. Bu videoda da iki tane Euroleague karşılaşmamız olacak. Onları da arkadaşlarımız takip edebilirler. Güzel karşılaşmalar, güzel analizler. Candan da mutlaka maçları arkadaşlarımız takip etsinler. Çünkü biraz daha analiz odaklı bir e, video olacak. Onu da en baştan söyleyeyim. Dikkatli bir şekilde dinlemeleri gerekiyor. Tabii ki de yurt dışından dinleyen arkadaşlarımız da ekstra tercihleri söyleyeceğiz. E, Türkiye'de oynayan arkadaşlarımız için de yüksek oranlı tercihlerimiz olacak. Güzel bir analiz videosu hazırladık. E, umarım faydalı bir şekilde sonuçlanır diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, e, güzel tahminlerle ilerliyoruz. E, özellikle Telegram grubunda e, başarılı üst üste seriler yapıyoruz, rollingler yapıyoruz. Hala katılmayanlar varsa çok şeyler kaçırıyor. E, şimdi ekranda gördüğünüz gibi bir Bayern Münih maçı vardı. Gerçekten efsane tahminler geldi. Maç öncesi e, Barrio'nun paylaştığı on iki tane tahmin vardı. Gol atarından, ilk yarısından, ikinci yarısından, takım üstlerinden gerçekten güzel kazandık. Tebrik ediyorum. on ikide on iki tahminle e, Bayern Münih maçının içinden geçtik Barrio.
Evet, Bayern Münih maçı zaten videoda da kısaca bahsetmiştik. Yani, e, yani Bayern Münih artık çok farklı galibiyetler alacağını, işte ilk golü falan yedi Bayern Münih, çok iyi olmuştu aslında. İlk golü yediği anda ben zaten direkt ilk yarı bir buçuk üstü aldım. Bayern Münih ilk yarı iki gol atarına, işte hangi oyuncunun gol atacağına kadar tercihleri paylaşmıştık. Hem candan hem de maç önü güzel kazandıran bir karşılaşma oldu. Bu e, ve bunun gibi tercihleri tek maç özelinde Telegram'da paylaşıyoruz. Burada da kısa kısa anlatmaya çalışıyorum zaten en çok güvenilir tahminleri. E, bunlar yine liglerin başlamasıyla birlikte özellikle bu Mart, Nisan, Mayıs aylarında artık e, çok yoğun sezonlarda, bül-, bültenlerde bu tarz karşılaşmaları analizini yapacağız. Değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sizler de ücretsiz grubumuza katılmak için sabitlenen linkteki e, davet koduna tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Evet, e, ilk önce futbol maçlarından başlayalım. İlk maçımız Macaristan-Türkiye hazırlık karşılaşması. Gerçekten Türkiye'nin gerçekten son zamanların bence en iyi kadrosu var. Özellikle hücum hattı harika. E, güzel gollü maçlar izler miyiz? Bari ne düşünüyorsun?
Evet, yani kadro anlamında Türkiye umut verici bir kadroyla devam ediyor. Tabii teknik direktör Montella'nın da gelmesiyle işte Hırvatistan deplasmanında kazandık. Almanya'da hazırlık maçında kazanmıştık. Galler'le berabere kaldık eleme e, grubunda. E, gayet güzel bir şekilde devam ediyor. İyi bir hava var. Gençlerin de katılmasıyla birlikte milli takımda güzel bir atmosfer olduğunu söyleyelim. Özellikle hücum hattında hem genç hem yetenekli, potansiyelli genç oyuncularımız mevcut. Aynı zamanda tecrübeli oyuncularımız da e, iyi bir durumda olduğunu söyleyelim. Özellikle işte Fenerbahçeli oyuncular Cengiz, İrfan, işte bir, e, birkaç tanesi kadroda, e, Galatasaray'da Kerem vesaire gayet tecrübeli oyuncular. Onlar da genç oyuncular. Güzel bir şekilde Türkiye devam ediyor. Macaristan da kendi sahasında bu tarz maçlarda iyi e, oynayabilen bir takım. Ancak bu maçta şöyle bir şey var. Hem hazırlık maçı olmasından kaynaklı hem de maçın e, Macaristan'da olmasından kaynaklı Türk e, seyircilerine, bizim taraftarlarımızın da e, tribünlerde olacağını söyleyelim. Yani bizim e, takımımız orada bir yabancılık e, çekmeyecektir. Güzel bir hazırlık maçı olduğunu düşünüyorum. Her iki takım da hücum, e, hücumda iyi oyuncuları var. E, burada her iki takım da birbirine gol atmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var. Güzel bir seçenek. Ben kombinlerde maç önü analizi olarak bunu e, tercih ettim. Her iki takım da karşılıklı gollerle güzel, keyifli bir maç izleteceğini düşünüyorum bize.
Evet, K G var tercihini öne çıkardığımız bir maç olacak arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz listenize alabilirsiniz. İkinci maçımız bir U yirmi bir karşılaşması. Almanya Kosova'yı ağırlayacak. Grup lideri Almanya e, Kosova karşısında gollerini atar mı? Nasıl gollü bir maç bekliyor musun Mario?
Evet, Almanya zaten alt yaş kategorilerinde hem kadro olarak hem de e, kadrosunda bulunan genç yetenekler anlamında çok üstün bir takım. E, çok fazla iyi durumda genç oyuncusu var. Yani Almanya Ligi'nde ve diğer liglerde üst e, takımlarda oynayan, iyi takımlarda oynayan ve gelecekte de e, dünyanın en iyi futbolcuları olması beklenen üç dört tane futbolcusu var. Tabii ki de bu maçın öncelikle bakılması gereken şey kadro ama kadroya ben baktığımda e, maç önü tercih anlamında iyi bir kadrosu olduğunu söyleyelim Almanya'nın. Bu tarz maçları da çok çabuk bir şekilde çözebiliyorlar. Kosova zaman zaman sürpriz yapabilen bir takım. Onlar da Almanya karşısında tabii kendini göstermek isteyecektir genç futbolcular. Ancak e, burada Almanya'nın ilk yarıdan işi bitirmesini bekliyorum. Belki ikinci yarı bir Kosova golü gelebilir. Almanya sonrasında yine gollere devam edebilir diye düşünüyorum. Burada yüksek oranlı bir tercihe gittik aslında. Analiz anlamında bu maç takip edilmesi gerekiyor. Tercih anlamında e, şunu söyleyeyim. Burada yeni açıldı herhalde ya da ben ilk defa gördüm. İki yarıda da bir buçuk üst seçeneği var. Bu, şu anki oranı iki elli e, civarında. İsteyen arkadaşlar bunu takip edebilir. Yani her iki yarıda da en az ikişer gol e, bekliyoruz. Bunu arkadaşlarımız takip edebilir. İlk yarı bir buçuk üstte güzel bir seçenek. Almanya çok hızlı başlayacaktır. İlk on beş yirmi dakika gol atmasını bekliyorum. Sonrasında yine ikinci golü atabilir. Kosova dediğim gibi belki ikinci yarı bir gol atar. Almanya'da bir gol daha atıp böyle üç bir, dört bir tarzında bir skorla Almanya'nın kazanmasını bekliyorum. Yüksek oranlı bir tercih canlıdan mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Ee, güzel de bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Gelebilecek bir seçenek. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir. Her iki yarıda da bir buçuk üst evet seçeneği e, isteyen arkadaşlar değerlendirebilir bunu.
Evet, çok yüksek oranlı bir tercihe gittik burada. Ee, yeni bir e, tercihlerden birisi. İki yarıda da bir buçuk üst tercihi. Yani maçta en az dört gol olur tercihini de öne çıkartıyoruz arkadaşlar. E, buna bağlı olarak da üç buçuk üst tercihini de tercih edebilirsiniz. Ama bunun oranı denenmeye değer. E, Barrio'nun tercihi. Evet arkadaşlar, basketbol maçlarına geçebiliriz. İki tane futbol maçını yorumladık. E, basket maçlarımız ilk maçı Milano Fenerbahçe mücadelesi. Fenerbahçe üçüncülük için gerçekten e, Panathinaikos ve Monaco ile yarışıyor. E, alacağı galibiyet çok değerli olacak bu deplasmanda. İşi kolay mı sence Barrio?
Yani Fenerbahçe öyle bir durumda ki şu an karşısına herhangi bir takım, yani çok iyi bir takım da gelse ki iyi takımlarla da oynuyor Fenerbahçe, gerçekten inanılmaz bir hücum performansıyla maçları kazanmayı devam ediyor. Ee, birkaç gün önce de Barcelona kendi sahasında yine farklı bir şekilde mağlup etmişti Fenerbahçe. İç sahada tabii bunları sergiledi. Deplasman maçlarında bazen zorlanıyorlar ama bunu biraz da kırdıklarını söyleyelim. Çünkü son deplasmanda Real Madrid gibi Avrupa'nın en iyi takımını deplasmanda on sayı farkla mağlup etmişlerdi birkaç hafta önce. Milano tarafına bakacak olursak onlar da son olarak e, sürpriz aslında bir galibiyet almışlardı. Orada da e, bu maçta da yani kendi sahasında da kazanıp ilk onun içine e, sıralama anlamına girmesi gerekiyor. Burada şunu söyleyelim, ilk altı takım e, Euroleague'de direkt e, eşleşiyor. Sonrasında yedi, sekiz, dokuz ve onuncu takımlar kendi aralarında e, iki takım çıkacak şekilde maçları oynayacaklar. Yani Milano'da on ikinci sırada bu maçı mutlaka kazanması gerekiyor kendi sahasında. Fenerbahçe ise son maçta Barcelona'yı yenmişti. Orada bir ikincilik, üçüncülük hedefi var. Biraz daha üst sıralarda çıkıp e, biraz daha kolay bir takımla eşleşmek istiyor Fenerbahçe takımı da. Yani Euroleague'de basketbolda zaten bu tarz maçlar her zaman zor geçer. Sezon sonları e, işte sıralama anlamında, sayı farkları anlamında çok önemli karşılaşmalar, her dakikanın önemli olduğu maçlar e, izliyoruz. Fenerbahçe'de son dönemde gayet iyi bir takım olduğunu gösterdi. Milano özelinde şunu söyleyelim. Sezon başında biraz daha def-, e, defansif bir takımda, biraz az sayı atan bir takımdı ama son dönemde biraz daha hücum anlamında geliştiklerini söyleyelim. Fenerbahçe'de zaten e, şu an Avrupa'da e, en iyi hücum takımlarından bir tanesi. Bu maçta da mutlaka bol sayı göreceğiz diye düşünüyorum. Burada benim tercihim Türkiye'deki oranlar e, bakımından yüz elli yedi buçuk üstü bir yetmiş seviyesinde bir oranı var. İsteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir. Yurt dışından dinleyen arkadaşlar alt baremlerden üst seçeneği de mevcut. Onları da arkadaşlarımız bakabilir. Yine de e, bu baremin geleceğini düşünüyorum. Çünkü Milano kazanmak istiyorsa en az seksen atması gerekiyor. Fenerbahçe ise zaten e, bu tarz maçlarda kolay sayı atıyor. Çok fazla üçlük atan bir takım Fenerbahçe son dönemde. Milano deplasmanında da hücum performansını sürdürecektir. Zor bir karşılaşma. Taraf olarak Fenerbahçe belki favori gözüküyor ama e, maç çok dengede gidecektir. Dengeli bir maçta da bol faullerle son dakikalarda maçın üste gideceğini düşünüyorum. Ben yüz elli yedi buçuk üstünü e, tercih ettim. Türkiye'de oynayan arkadaşlar için, yurt dışında oynayan arkadaşlar tabii ki de daha alt baremlerden tercih edebilir.
Evet, bu maçta arkadaşlar e, alt baremleri de takip etmenizi tavsiye ederiz. Biz yüz elli yedi buçuk üstü tercih olduğu için onu tavsiye ediyoruz şu an için. E, takip etmekte fayda var maç günü. E, son maçımız Panathinaikos Barcelona mücadelesi. Ergin Ataman e, o da bu sene iyi performans sergiliyor. E, ikinci sıradaki Barcelona'yı ağırlayacaklar. Zor ma- maç olacak bence. Sen hangi tercihlerini çıkartıyorsun Mario?
Evet, yani Barcelona tabii son maçta Fenerbahçe karşısında maçın başında inanılmaz kötü oynadılar. Yani ilk yirmi dakikada yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört yirmi beş sayı atabilmişlerdi Fenerbahçe. Üçüncü periyotta biraz açıldılar. otuz iki sayı attılar. Maçın sonunda hatta son periyotta, e, son periyot başlamadan önce farkı yirmi beşten üçe kadar düşürdüğünde söyleyelim. Yani Barcelona çok tehlikeli bir takım. Çok fazla yıldız oyuncusu olan, sistemi maç içinde, e, dengeyi bulduğu zaman bir anda farkı yaratabilen, öne geçebilen bir takım. Ancak burada Ergin Ataman faktörü var. E, sıralamada Barcelona ikinci sırada, Panathinaikos üçüncü sırada, e, iç sahada on beş on altı bin taraftarın önünde. Ergin Ataman'ın çok bu tarz maçları kaybedeceğini düşünmüyorum. O da Fenerbahçe maçını yakından bir şekilde, e, yakından takip edip Barcelona bütün zaaflarını çözmüştür diye düşünüyoruz. Zaten Avrupa'nın en iyi koçu olduğunu da söyleyelim üst üste şampiyonluklarla. E, iç sahada iyi Panathinaikos izleyeceğimizi düşünüyorum. Üst üste maçlar Euroleague'de her zaman ikinci maçlar üzerinde defansların biraz daha yorulduğu, e, temponun biraz daha yükseldiği karşılaşmalar olarak ben öngörüyorum. O yüzden burada ev sahibi yönden açılan güzel bir barem var. Panathinaikos ev sahibi olarak yetmiş yedi buçuk üstü güzel bir tercih. Kaybetseler dahi yetmiş yedi sayının üstünde sayı atacaklardır diye düşünüyorum. O yüzden tek tercih olarak, e, kazanır, e, almak yerine ben takım üstünü tercih ettim. Burada yetmiş yedi buçuk üstü güzel bir seçenek. Arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir.
Evet, Panathinaikos'un evinde e, yetmiş yedi buçuk üstü sayı tercihinin rahat geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. E, dediğimiz gibi taraf galibiyeti alıp risk almaya gerek yok. E, kazanacaklarsa bu bayramı geçeceğini düşünüyor Barrio. Sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. dört tane maçı analiz ettik. Bu maçları yani dörtlü kombine yapmak yerine ikili ikili denemenizi tavsiye ederiz. Hatta tekli yaparsanız daha güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Canlıdan tercih etmekse en iyisidir. Biz Telegram grubunda güzel kazançlar sağlıyoruz. Hala katılmayanlar varsa aramıza da bekliyoruz. Evet, emeğine sağlık Barrio. Güzel bir analiz videosu oldu.
Teşekkürler, senin de emeğine sağlık. Tabii ki de canlıdan arkadaşlarımız takip etmeleri gerekiyor. Çünkü örnek vermek gerekirse Macaristan-Türkiye maçında işte üst baremleri biraz yüksek açılmış. Biz karşılıklı gol varı tercih ettik. Güzel bir futbol bekliyoruz. Mutlaka bir buçuk üstünü ortaya takip etmek gerekiyor. Kazandıracağını düşünüyorum. Almanya-Kosova maçında zaten farklı bir tercihe gittik. Her iki yarıda da en az ikişer gol bekliyoruz. Yani bu ne demek? Maçta en az dört golü bekliyoruz ve ilk yarılarda ilk yarı ve ikinci yarı üzerinde en az iki gol beklediğimizi söyledik. Basketbol maçlarını arkadaşlarımız yakından bir şekilde takip etsinler. Fenerbahçe maçında biz video çektiğimiz esnada sadece bir tane üst barema çıktı. Mutlaka maç günü Biraz daha alt seviyelerde belki e, Türkiye'de oynayan arkadaşlar için yüz elli beş buçuk üst tarzında baremlerde açılabilir. Analizi zaten paylaştık. Panathinaikos Barcelona maçında da e, güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. O günün en güzel geçmesini beklediğim karşılaşma. Panathinaikos iç sahada iyi bir takım. Ondan analizini yaptık. Belki basketbolları belki ikili bir kombin deneyebilir arkadaşlarımız. Yurt dışından dinleyen arkadaşlar zaten e, Telegram'da da varsa o güne özel paylaşımlar da e, bu maçlar üzerinde gelecek. Güzel karşılaşmalar. Hafta sonunda e, yine böyle e, orta viteste gideceğiz. Hazırlık maçları vesaire. Ama e, geniş bültende zaten güzel işler yapıyoruz. Dinleyen e, herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Telegram'daki arkadaşlarımız da yorumlar kısmında görmek istiyoruz. Çünkü neredeyse e, bülten çok kısıtlı olmasına rağmen tüm admin arkadaşlarıma e, paylaştıkları, bahis paylaştıkları gruplarda, analiz paylaştıkları gruplarda çok güzel işler çıkartıyor. Arkadaşlarımızı da sohbette e, yorumlar kısmında görmek istiyoruz.
Evet arkadaşlar, sizin yorumlarınız bizim için çok çok değerli. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Eleştirileriniz varsa bu maçlar öyle bitmez böyle biter diyorsanız da yorumlara da bekliyoruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.